Selamun aleyküm arkadaşlar. Eski zamanların birinde ilim tahsil etmek isteyen bir adam zamanın ünlü tekkelerinden birine giderek şeyhe başvurmuş. Bana ilim öğret diyerek. Şeyh adama burada beş yıl kalırsan sana bütün ilimleri öğretirim. Bu bittikten sonra altı ay daha kalırsan siyaseti de öğretirim demiş. Adam bunu kabul etmiş ve tekkede ilim tahsiline başlamış. Zor ve yoğun eğitim sürecinde tekkeye odun toplamaktan ayet ezberlemeye, tefsirin inceliklerinden hadislerin sahihliğini ayırt edebilmeye bütün merhaleleri kat ederek ilim tahsilini tamamlamış. Bu beş yıl sonunda şeyh, eğer altı ay daha kalırsan sana siyaseti de öğretirim diye teklifini yenilediyse de memleketini ve ailesini çok özleyen adam haliyle derviş bunu kabul etmemiş ve şeyhine teşekkür ederek tekkeden ayrılmış. Memleketine doğru yola çıkmış. Elinde bastonuyla uzak mesafedeki memleketine doğru yürümeye başlayan derviş bu seyahatinde konaklamak için bir köye uğramış. Burada namazını kılmak için köyün camisine gitmiş. Camiye girdiğinde imam cemaate vaaz vermekteymiş. Derviş bakmış ki imamın söylediklerini dinleyen derviş, imamın bütün söylediklerinin yalan ve yanlış şeyler olduğunu görmüş. İmam ayetleri eksik okumakta, ilmi hali çarpıtmakta, söylediği mesnetsiz hikayeler ve tavsiyeler için hadisler uydurarak peygamberi kendisine dayanak yapmaktadır. Ayetleri yanlış yorumlayarak köylüye köylünün duymak istediği şeyleri söylemektedir. Bu duruma daha fazla tahammül edemeyip müdahale etmiş. Ayağa kalkmış ve cemaate seslenerek, "Ey cemaat, bu adam yalan söylüyor efendiler, sizi kandırıyor. Kitaba göre bunlar doğru değil. Bu söylediği hadis uydurma. Bu adam sizi kandırıyor." Caminin imamı tepki gösteren adama dönerek, "Ey cemaat, bu adam kafirdir. Aramıza fitne sokmaya çalışmaktadır. Uymayın siz bu düzenbaza. Telef edin bu kafiri." Der demez imamın bu işareti üzerine cemaat büyük bir hırsla adamın üzerine çullanır ve dervişi iyice döverek saçını sakalını yolarlar.
Bu olaydan ders alan derviş ise yarım kaldığını anladığı tahsilini tamamlamak ve siyaset öğrenmek için yine şeyhinin yanına döner. Ve altı ay tekkede kalarak siyaset öğrenir. Memleketine dönmek için tekrar yola çıkıp o derdest edildiği köye uğrar. Namaz esnasında camiye girer, imam yine hurafelerden mürekkep yalan yanlış vaaz vermektedir. Bu kez uslu uslu yerine oturup sakince imamı dinleyen derviş bir yerde aniden ayağa kalkar ve cemaate dönerek şöyle der. Ben uzak yerlerden geliyorum cemaat-i Müslümin. Hocamızın namını işittim. Bu ne mübarek adamdır. Hocalarım bana dediler ki bu mübarek adamın sakalından bir kıl koparanlar cennette müjdelenecektir. Bu söz üzerine bütün cemaat imamın üzerine çullanır ve imamın saçını, sakalını yolarlar. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı. Nerede ne söyleyeceğini bilmeyenin söylediğinin de bildiğinin de kıymeti yoktur. Sevgi ve muhabbetlerimle.